Evet, herkese yeni bir vlogtan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bir önceki videodan izleyenler bilir. Orhan'ın yanına gidiyoruz Azerbaycan'a. Şimdi kapıdan geçtik. Diğer kapıya kadar bir yürüme mesafesi var. Şimdi biz o yoldayız. Geçerken normalde Ceylin'in vekaleti anne de olsa babanın onay vermesi gerekiyormuş. Yani vekaleten izin alması gerekiyormuş. Vekalet mi alması gerekiyormuş? Öyle bir şey işte. Ama işte askeri personel olduğu için yardımcı oldular. İçeri kadar girdi Kemal, işte bir kağıt falan imzaladı. O şekilde hallettik. Yoksa Ceylin burada kalıyordu. Az kalsın. <laughs> Ama bir aksilik olmadı sonuçta. Geçiyoruz bakalım. Taksiyle görüştük. Bizi kapıda bekliyor. O bizi havaalanına kadar bırakacak. Ondan sonra da zaten gerisi bizde. Diğer taraftan da Bakü'den de Orhan gelip alacak. Öyle bakalım. Çıktık bir yola. Sıkıntısız gideriz inşallah. Hadi bakalım.
Where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. No, I'm begging for you, just waiting for you to show me your love. 'Cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. 'Cause I'm feeling like you and I are.
Evet arkadaşlar, geldik. Biz havaalanındayız. Bekliyoruz. Bir yarım saat sonra kapı açılır. Uçak hazırlanıyor. Çekeyim mi size?
Oradan yok. Geç oradan. Yok, ikimiz xəstə.
Hadi açıldı. Ceyloş da bir şeyler yiyor. <laughs> Uçak küçücük. İki kişilik koltuklar, o yüzden şanslıyız.
Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same? You want it for us, even though you don't wanna say it. Saying it softly, no words.
Evet, biz geldik. Karşılamaya Orhan gelmişti zaten hemen. Aldı bizi. Şimdi taksiye bindik. Eve doğru geçiyoruz bakalım. Geldik.
Burası bu şekilde bir site. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Çocukların evinde hiçbir şey yok. <laughs> Gerçekten Orhan diyor ki anne seni bekledik alışveriş yapmak için. Alışveriş yapacağız ama önce biraz gezelim dedik. Biraz gezeceğiz bakalım, Orhan gezdirecek biraz bizi. Sonra da alışveriş. Orası mı? Bilemiyorum. Sahile geldik. Önce bir sahile dolaşalım. Sonra çarşı tarafına geçeriz dedik. Orhan şurası ne?
Neresi? Orası Deniz Malı AVM.
Ha, AVM.
Hı hı. Şurası da gördüğün yerde orası da AVM gibi bir şey. AVM artı bina şirket.
Şu yuvarlak olan yer mi?
Hı hı. Kompleks dediğin yer işte. Burası da hava sıcak olduğunda hep böyle gitarcılar oluyor bayağı.
Şimdi sahilden çarşı tarafına doğru geçtik. Vallahi gez gez bitmez burası gerçekten. Ben şimdiden çok beğendim. Şu mağazaları bir turlayalım. Zara'ya girelim. O kadar güzel bir yer ki gerçekten gez gez bitmiyor. Tam bir şey çekmeye çalışıyorum. Orhan diyor ki anne dur burayı çekme, daha güzel yerleri var.
Тебе женатый человек побирается, моя каша, ты на любимого обрадоваться будешь.
Anlamıyorum.
Kəpi və yadın kömək eləyər, sana işini alam biraz.
Anlamıyorum. Şimdi mağaza bakmıştık ya. Şimdi buranın parası bizim paramıza göre daha değerli. Yani bir manat 18-19 lira. Neredeyse 20 lira yani. Neyse işte her neyse onların parası bizim paramızdan daha değerli olduğu için. Ve Türkiye'de manat bulamadık. Dolar aldık. Şimdi buraya da geldiğimizde akşamdı. Bütün her yer kapandığı için.
Hani başka yerim var.
Markette aslında dolar geçiyormuş ama emin olamadık. O yüzden şimdi dolarları manat yapmaya çalışıyoruz.
Gel şunu.
<laughs> Orhan'a diyorum ki oğlum kız arkadaşlarım burada en çok neyi alıyor? Hani ne uygun? O da bu Victoria's Secret'ın vücut şampuanları, vücut losyonları falan uygunmuş. Parfümler falan uygunmuş. Bir bakalım uygun mu gerçekten? Uygunsa onlardan alabiliriz. Daha çok gezeriz. Buradayız inşallah. Şimdi şöyle bir keşif yapıyoruz. Buraya yağmurla geldik. Hava şimdi yağmıyor ama biraz serin. Ama yok yine Van'dan Van'a göre gayet iyi yani hava. Trench coat'ta üşümüyorum mesela ben. Ceylin gerçi içi ince. Üşümüyor musun? Üşüme zaten.
Evet, geze geze gidiyoruz. Biraz üşüdük artık, serinledi. Yani her köşesi ayrı güzel. Vallahi hayran kaldık. Evet, bunu bir kere söyleyebilirim. Burada marketler, bir tane market varmış çok büyük. Orası sabaha kadar açıkmış. 7/24 açık diyor ha. Oraya uğrarız, alışveriş yaparız, eve geçeriz. Vallahi aslında o kadar yorgunum ki size anlatamam. Sabah 7'den beri ayaktayız. Ama işte diyor ya, gezme olunca Yüce Rabbim bir güç veriyor diye. Gerçekten.
Cami kilise mi?
Cami anneciğim.
Cami.
Baksana minareleri var.
Üstte de hacı şeklinde kubbesi var.
<laughs> Burada ezan okunuyor mu Orhan? Okunmuyor değil mi?
Duymadım ben. Gerçi iftar zamanı okunuyor. Bir zaman yaptım da. Burada bir
Where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. You know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love. 'Cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. 'Cause I'm feeling like you and I are.
Bravo markete geldik bakalım. Bir bakalım fiyatlara. Nasılmış?
Ay.
Kompotu diyor. Kompotu ne ki? Kompotu.
Sirke demek ben biliyorum. E bu ne?
Kompost aşkım bence. Bu ne?
Bakayım şu teyze. Bırak.
Değişik neler var bakalım. Neymiş? Sos. Patlıcan sosu. Şöyle. Patlıcan kurusu sosu. Bir de bilsek. Bunun fiyatı da 2.51'miş. Bunlar enerji içecekleri. Önce günün ilgi alanına geldik şimdi. Farklı çikolata var mı bakalım.
Var bir.
Severiz fındıklı çikolataları.
Biraz daha şöyle toptan olan şeylere bakalım. Unlara falan. 2 manata var. 1,5 manata var. Bunlar neymiş? Meyve lokumu. Jelibon gibi sanırım. 2,19. Araba aldınız mı? Bunlar jelibon gibi mi Orhan? Herhalde değil mi?
He.
Evde biz yemek yiyip çıktık yani bir şeyler atıştırıp çıktık.
Bizim aldığımız neredeydi?
Burada sallama çay almışlar. Gayet de güzeldi.
Azerçay'ın küçüklerinden yok ya.
Onu buradan almıyor musunuz?
Tez alırlar.
Ha işte oğlum. Ha. Orhan bir tane daha al ya. Bir tane daha al oğlum. Bunlar sallama çay. Bardağa koyduk. Çok Türk çayı gibi. Gerçekten çok lezzetliydi. Evde içtik çıktık. Gerçi dışarıda tekrar acıktık biz. Tekrar yemek yedik. Şekeriniz var mı? Tuz.
Bak.
Azdı sanki, ben gördüm.
Bizim yağımız hangisi? Bunların hepsi güzel de bizim aldığımız hangisi? Eyüp bizim yağ hangisiydi? Ayçiçek.
Türk markaları da var. Kırlangıç var. Komili var.
Var değil mi?
Yok aşkım, aynı. Ankara makarna.
Ya bizim makarnalar aynı oluyor.
1.50.
Beğenmiyormuş bunu.
Uzun alın. 30'lu yumurtanın fiyatı şu. 4.80. Bir de şu var. Bu da 5.10.
Buraya bir bak ya.
Peynir bakıyor. ABC'nin yumuşatıcısı. 6 manat. 6 kere 2 12. 120 liraya geliyor yani Türk parasıyla. <laughs> Ben her şeyi Türk parasına çarptığım için. Evet, eve geldik. Alışveriş yaptık. Onları biraz göstereyim. Sonra da videoyu sonlandırayım. Valla çok yorucu bir gündü. Gerçekten çok yorulduk ama şunları yerleştirelim. Sonra günümüz bitsin. Şöyle 80 manatlık bir alışveriş yaptık. Onları göstereyim size neler aldık. Şu çayı zaten orada göstermiştim. Çay çok güzel içtik. Tadı güzel. Sallama çay. Bardak. Şöyle makarna aldık. Bir paket daha çay.
Şöyle domates almışlar. Ben başka reyonları gezerken. Salça, domates salçası. Sıvı sabun. Banyoda sabunları yoktu. Baharatları yokmuştu. Şöyle bir pul biber almışlar. Frutti şeftali mi? Bakayım, yok. Mango. Buzdolabını şöyle bir silip ondan sonra yerleştireyim dedim. Siz dokunmayın, ben yaparım dedim yavaş yavaş. Evi de çekeceğim size ayrıca. Ev tertemiz. Gerçekten hani bir öğrenci evine göre banyo, tuvalet tertemiz. Zaten bina sıfır binaydı. İlk bizim çocuklar oturdular. Ama işte hani mutfakta detaylı temizlik yapılmadığı için biraz detaya inmek lazım. Genel anlamda temiz ama hani ocağın falan tam detaylı bir temizlenmesi lazım. Dolap içlerini falan mesela becerememişler. Dolap içleri tozlanmış. Şöyle bir temizlemek lazım. Buzdolabını şöyle bir silmek lazım. Hani dediğim gibi çok şey yok ama öyle çok göze batan bir pisliği yok yani. Nescafe almışlar. Kaç taneyse artık çıkar tek tek. Şu bisküviyi çok övdüler. Şu Lavita'nın bisküvisi. Deneyeceğiz bakalım bunu. Artık bugün değil de yarın. Şöyle bir cips. Sonra şöyle et aldık. Yarım kilo mu almışlar? Bakayım. Evet, yarım kilo mal eti. <laughs> Mal eti almışlar. Dana eti. Kuru soğan. Aldıkları kuru soğana bak, sayılı. 7-8 tane anca var. Bunlar Ceylin merak ettiği abur cuburlar. Şekerleme. Şöyle bir süt aldık. Pirinç almışlar bunu da. Bu da kırık pirinç, biliyor musunuz? Bildiğiniz böyle dolmalık falan kırık pirinç. İşte ben görmeden aldılar bunları. Şöyle bir beyaz peynir. Ay burası çok karıştı. Bir Nescafe daha çıktı.
Bir makarna daha. Şöyle bir tereyağı aldık. Çocuklar diyor ki bunu alırken anne bu çok bozulur. Dedim ki yarısını kullanırız, yarısını buzluğa atarız. Bittikçe çıkartıp kullanırsanız. Şöyle bir tereyağı. %82 süt diyor. Bakacağız. Evde ayçiçek yağları varmıştı. Bir de şundan aldık bir tane. Şöyle bir bulaşık deterjanı aldım. Temizlik eşyaları bendeydi. Şöyle bir çamaşır suyu ABC'nin. Bir tane de yağ çözü aldık. Tuvalet kağıdı ve peçete aldık. Tuvalet kağıdını şimdi tuvalete götürdüler. Peçete şu anda da peçetenin üzerindesiniz. <laughs> Ha, tuvalet kağıdı buradaymış, pardon. Ha, burada da bir poşetimiz var. Su aldık. Bir paket makarna. Bir de 30'lu yumurta. Alışverişimiz bu kadar. Evet, ben bunları yerleştireyim. Sonra da artık dinlenme moduna geçeriz. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bu videomuz bu kadar olsun. Kaç dakika oldu, ne çektim hiç bilmiyorum. Artık edit yaparken göreceğiz. Umarım sıkılmadan keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Ben çok eğlenerek çektim bu videoyu gerçekten. Belki size de yansımıştır. Sizleri seviyorum. Umarım tekrar en kısa sürede görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.